Kurtarırdı yani, gereksiz bir şeydir.
İnsanların ceplerinde para yok. Bir de ulaşıma zam geldi.
Zamlar geliyor ama vatandaşımızın cebi dolu.
Yayan gidip geliyoruz yani.
İnşallah 20 lira olur, azdır bana göre.
Ciddi anlamda şu an yürüyerek eve gideceğim mesela.
Bence uygun, yani şu anki mazota göre gayet uygun. Bence gerekli olan bir şeydi bu.
Ne yapsın? Mazot oldu 26 TL. Euro oldu 30 TL. Dolar oldu 25 TL. Olmasın mı? Abicim daha az. Biraz daha yapsın. Bence biraz daha yapsın. Çünkü hak ediyoruz.
Ne diyeyim yani, mazot olmuş 28 5 liraydı, şimdi olmuş 23 24 olmuş 7,5. Kurtarırdı yani, gereksiz bir şeydir. Gereksiz bir şey. Şimdi bazı insanlar var, 3-4 kişi bir evden çıkıyor çarşıya. Eder 30 30'da dönüşü 60. Yani gel sabah ben de geldim 7,5 verdim. Ya ben İskele tarafında oturuyorum. Yani hakikat gereksiz bir şeydi. Yani bir idare edilebilirdi yani.
Diyecek bir şey yok. Millet razı, biz de razıyız. Diyecek bir şey yok.
Yani bu kadar zam zaten insanların ceplerinde para yok. Bir de ulaşıma zam geldi. Artı yalnızca Van için değil bu. Türkiye'nin genelinde bir zam var zaten. Bu olumsuzluklar insanların hepsini etkiliyor. Artı bir de şu var. Gerçekten gençlerimizin cebinde parası yok bir çay içmeleri için. Bir de üstelik üstüne bütün her şey, Türkiye'deki her şeye zam geldiği gibi bir de ulaşıma zam geldi. Bu olumsuz yani. Benim için olumsuz yani.
Yapacak hiçbir şey yok. Gerçekten yapacak hiçbir şey yok.
Ya şimdi zam yok. Zamlar geliyor ama vatandaşımızın cebi dolu. Bak trafikten geçilmiyor, insandan yürünmüyor, bakkala gidiyorsun, markete gidiyorsun, yarım saat, bir saat takasına sıra sıra gel. Ekonomik kriz diye bir şey yoktur. Millette para vardır. Para yoksa bu arabalar nereden çıkıyor bu kadar araba?
İşte benzin, mazotun, yakıtın yükselmesiyle zam gelmesi gayet normal. Ülke genelinde çünkü öyle her yerde zam geldi. Ben büyük şehirde kalıyorum. Orada da aynı şekilde. Yani durum böyle, yapacak bir şey yok.
Her şeyimize zam gelmiş. Alışırız zaten. Yani şaşılacak bir şey değil. Yayan gidip geliyoruz yani. Ulaşımla, gerçekten ulaşımla gidip gelmiyoruz. Hani nasıl olur, çok acil olsa veya şey olsa gidiyoruz. Biz yayan gidip geliyoruz. Hani biz gidebiliyoruz. Gitmeyenler de var. Yaşlı var. Gerçekten zor. Allah yardımcınız olsun.
Seyir işine kalsa iyi. Her şeye zam geldi. İğneden ipliğe. Yani millet bu konuda çok rahatsız. Zamların olacağı belliydi zaten seçimden sonra.
Benzine, mazota zam geldiği için ona da zam gelmesi doğal değil mi? Yani onun için herhangi bir sıkıntı yok.
Genel olarak baktığı zaman Türkiye geneline bence Van'ın şu anda ulaşım konusu uygundur.
Mazota gelen zamlardan dolayı normal yani normal bir şey. Hani otobüsçülerin hakkıdır aslında da. Normal bence.
Vallahi iyi şeyler düşünmüyoruz. Zaten zamlar her gün başını almış gidiyor çok şükür. Her gün her gün zam var. Buna alışamıyoruz da. Yani hastalık vardı. Hastalık bu zamlardan daha iyiydi bana göre.
Bizim ülkede şu an mazot olmuş 25 lira. Doğru mu? Zam gelmemesi sizce normal mi? Tabii ki değil. Ha, bizim zamımız artık biz her şeyi normal görüyoruz. İki günde bir olduğu için normaldir. İnşallah 20 lira olur. Azdır bana göre.
Valla bir o kalmıştı zaten, ona da geldi yani, yapacak bir şey yok. Umarım düzelir abi, yani zor durumdayız. Ben yürüyerek gidip geliyorum gerçekten. Ciddi anlamda şu an yürüyerek eve gideceğim mesela.